Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar arkadaşlar. Yine İasos bölgesinde Muğla Milas Kıyıkışlacık'a bağlı Zeytinlikuyu kasabasındayız. Burası tarihi bir balıkçı köyü. Son dönemlerde şöyle etrafı hafiften göstermek istiyorum. Ee, yeni yeni çok ciddi anlamda inşaatların başladığı, milyon euroların, milyon dolarların havada uçuştuğu bir bölgede bölgenin en uygun fiyatlı villasının tanıtımı için buradayız. iki bin beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş toplamda yedi adet villadan oluşan bitişik nizam ikili ve tam müstakil olmak üzere e, villa alternatiflerimiz burada bulunuyor. Biz köşe başı en öndeki e, müstakil villamızın çekimini yapmak istedik bugün burada. Şimdi ön tarafta görmüş olduğunuz alana isterseniz müteahhitle anlaştığınız takdirde sizlere özel havuz yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Zaten onun için dizayn edilmiş. Ön tarafımız zaten cadde olarak geçiyor. Ee, evimizin her katından muhteşem doğa deniz manzarası var. Bu villalarımızın da iskanları alınmış, yapısal hiçbir eksiği kalmamış. Görmüş olduğunuz üzere biraz ortalık dağınık. Bunun da sebebi şu anda peyzaj çalışması yapılıyor. Biz de yolumuz düşmüşken boş gitmeyelim diye bunlar, burayı sizinle paylaşmak istedik. Çünkü şu anda burada henüz bir satış gerçekleşmedi. İlk satışlar biliyorsunuz indirimi çok güzel olan, sizler için avantajlı olan villalar veya konutlar olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evimizin şu anda tanıtımını gerçekleştirdiğimiz villanın satış fiyatı on beş milyon Türk lirasından pazarlıklı. Dört tarafının kullanımı size özel. Emsalsiz bir bölge, emsalsiz bir fiyat arkadaşlar. Aşağıda çok güzel bir sahilimiz, plajımız var. Emin olun sizi tatile doyuracaktır. Buradan Bodrum Havalimanı'ndan buraya sürüş mesafeniz de yaklaşık yirmi beş dakikadır özel aracınız ile. Ee, diğer taraflar biraz daha çamur olduğu için çok fazla giremiyorum. Zaten az çok gördünüz. Şimdi yaklaşık üç yüz elli metrekare de kendi müstakil arsamız var ve burada ortak yüzme havuzumuz var. Burası site inşaatı olarak geçiyor. İçeriye doğru ilerlerken girişte çok geniş bir salonumuz bulunuyor. Amerikan mutfağımız var. İsterseniz mutfağa ayırma imkanınız da bulunuyor. Evimizin giriş katından da dahil olmak üzere manzara muhteşem. Sizi mavi ve yeşile hakikaten doyuracak, bahçe istiyorum diyeni de bahçeye doyuracak bir proje burası. Ufak tefek eksikleri kaldı tahmin ediyorum bir ay içerisinde bunların hepsi tamamlanacak. Tekrar badanası, boyası, temizliğine kadar. Burası örnek villa olarak inşa edilecek zaten. Size tavsiyem hani burada satışlar başlamadan ilk alan siz olun, ilk kazanan da siz olun istiyorum. <coughs> Burada mutfağımızın ön tarafında güzel bir balkon alanı, veranda alanı var. İsterseniz buraya çok güzel bir yemek odası takımı da koyarak rahatlıkla deniz manzarasıyla güzel bir yemek yeme ihtimaliniz var arkadaşlar. E, mutfağımız gayet şık, dekoratif olmuş. Birçok yerde görmedik ama çok da tatlı olmuş kullanılan yeşil renk motifler. E, biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Alt katta e, bir de ortak banyo ve tuvaletimiz bulunuyor.
Yine burada içeride biraz eşya var ama çamaşır makinenizi, buzdolabınızı, kat kalorifer tesisat sisteminizi buraya yerleştiriyorsunuz. Evimizin elektrik tesisatının merkezi de burası. Aynı zamanda kirli odası da olarak değerlendirebilirsiniz burayı. Yukarıda üç adet yatak odamız var. Yavaş yavaş yukarıya doğru ilerleyeceğim. Orada da yine aynı manzara iki yatak odamızda da bulunuyor. Üst kata çıktığımızda karşımıza gelen ilk yatak odamız, ana yatak odamız ebeveyn banyo olur arkadaşlar. Zeminlerde laminant parke kullanılmış. Şu anda süpürgelikleri yapılıyor. Ee, daha sonra da oturuma hazır bir halde siz değerli dostlarıma teslim edilecek. Buradaki manzara şahane. Bütün koyu ayaklarınızın altına seriyor adeta. Görmüş olduğunuz gibi burada misafir yatak odamız var. Orada görmüş olduğunuz kapı da arkadaşlar buraya takılacak. Yine burada da ortak banyo tuvaletimiz bulunuyor. Ve son olarak da üçüncü misafir yatak odamızda görmüş olduğunuz gibi yine muhteşem manzara sizinle. Evet, e, o direkler bozmuş diye diyeceğinizi duyuyorum. Bölgede şu anda zaten bu görmüş olduğunuz direklerin hepsinin altyapısı aşağı doğru alınıyor. Evet, evlerimizin satış fiyatı şu anda tanıtımını gerçekleştirdiğimiz on beş milyondan pazarlıklı, bitişik nizam ikililerde on iki milyon liradan pazarlıklı arkadaşlar. Umarım evimizi beğenmişsinizdir. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.